Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuza baktığımızda güzel bir soru. Sürekli sonsuza kadar giden bir kesir var burada. Bunu çözerken şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Kesrin tamamı ile şu üst kısım aslında aynı şey değil mi? Yani bu kesrin sonucu neyse üst kısmın sonucu da aynı değil midir? Hemen şunu yaptım ben burada. Bu kesrin sonucu x olsun dedim. Bu kesrin sonucu x ise üst tarafta arkadaşlar x'tir diyebiliriz. Sonuçta bu kesrin tamamı ile sarıyla boyadığım bölgedeki bulunan ifade aynı şey. O zaman bu tamamının sonucu x ise üstün sonucu da x'tir. Ve buradan artık soruyu çözmek benim için çok basit. Hemen yazıyorum alt tarafa. 5 eksi x bölü 4 eşittir x'tir arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi ben bu eksi x bölü 4'ü karşıya atıyorum. Artı x bölü 4 olarak karşıya geçti. Buradan düzenleyecek olursak şöyle düzenleyebilir miyiz? 4 çarpı x 4x, 1x daha 5x bölü 4'tür. İçler dışlar çarpımı yaptım. 20 eşittir 5x. Her iki tarafı 5'e böldüm. 4 eşittir x olarak bulunmuş oldu. Zaten işlemin sonucu sorulmuş. Zaten işlemin sonucuna ben x demiştim. Zaten x'i 4 buldum. O zaman cevap nedir? D şıkkıdır diyoruz. Mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın. Soruyu kaydedin arkadaşlar. Arkadaşlarınıza sayfayı önerebilirsiniz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.